Hayret bir şey ya.
Hey girl, wanna get a drink before we go?
Wait.
Musa abi eksiği tek laciverte boyar Umre'ye. Musa abi seni siyaha boyar Umre'ye gönderirim. Arapların içinde salarım seni.
Wait.
Abba 3 tane takım geliyor. 3 takım. Ya git ne biçim adamsın Musa abi. Vallahi billahi böyle bırak şu oyunu. Ya arkadaş dur bir ya. Ya git ya ben bunlarla arkadaş evin içine girdi ne var ne yok.
Neden haritayı değiştirmedin ya sen?
Mecdi.
Neden geri kaçmadın?
Allah'a var ya öyle bir dedi ki yemin ediyorum korktum ha. Vallahi öyle bir ses tonu vardı ki. Özür dilerim. Bir hepsini yaptım vallahi.
Bazen çıkıyor benden öyle.
Diyecek. Allah Ali abiye de sabır versin abi.
Fark ettim konuşurken. Kes be.
Sanki var ya zorla hani böyle zorla falan mı çağırdım dedim ki acaba oyuna. Abi, baba ya.
Çeneni. Gebertirim seni.
Ali abiye falan vallahi bu var ya eziyet yapıyordur da Ali abim Allah Allah.
Beni kendinle karıştırma.
Ali abi, Ali abi gel Konya'ya, sana bir önce bir iyi bir karnını doyuralım. Sonra bir 70'lik alalım, gidelim Seydişehir tarafında yeşillik orman.
Zıkkımın kökünü iç inşallah.
<laughs> Orada bir mangal falan da yaparız.
Zıkkımın kökünü iç. Boğazına dursun. Boğazına dursun, inmesin aşağıya.
Niye bana diyor Ali abi diyor, Ali abi diyor, bana niye diyor.
Ali öyle bir şey demez. Ali ağzına sürmez.
Geçen gün ne dedi, bir ufaklık olsa giderdi dedi ama.
Sen diyorsun, sen karıştırıyorsun burada.
Allah dedi ha.
İşin gücün pislikte.
<laughs> Git baba, sanki biz içki mi içiyoruz ya.
Evet. İçiyorsun ki ağzından düşmüyor.
Nasıl kim? Sor bakalım Nezihe'ye, ben içer miyim ben?
Sen.
Ben içkinin iyisini bilmem de sadece biraz şeyim var hani, rakıyı severim, nasıl severim biliyor musun? İçmişliğim pek yok ama böyle seviyorum hani, güzel.
Hı.
Ben nasıl biliyor musun? Bizimki böyle ayda yılda bir böyle asker eğlencesi şeyler olur da öyle. Onun haricinde ben ne giderim tekele ne başka bir yere, yani öyle almıştım içmiş.
O zaman da sürme ağzına zıkkımın kökünü içesice. O zaman ne oluyor?
Ya o zaman farklı. O zaman arkadaş ortam var. Ortam iyi, çok güzel, harika
He. He ya.
böyle ya. Ne diyor öyle diyor. Nereden de dizide Ali abi bir oynayacağım arkadaş. Ne kadar şey çıktı ya. Ya.
Nezahat edeyim de senin bir kulaklarını çeksin. Kulaklarından bir tavana assın seni.
Olabilir mantıklı.
Pusu kurmuşlar.
Form up on me.
Dikkatli ol.
Help!
Hı? Nasıl sustu değil mi?
Ne demez. Lerimin bağı çözüldü. Yerimde mıngıldayamadım.
Ya ya.
I got supplies.
Abi diyor bak Ali abi çabuk gel.
Biz buraya indik ama niye indik?
Suyu pis Musa abi getir.
Sor bakalım niye indik? Evet soruyoruz.
Ay su ne kadar güzel gözüküyor.
Yaptım. Yaptım ama niye yaptım? Bir biliyor sor diyor. Niye yaptın lan Maho diyor. Ben de sevdim diyor ondan sonra. <laughs> Alan 1800 metre orta.
Ey, nereye gidiyorsunuz?
Ben araba alıp geleceğim.
E böyle suya doğru geldik ki gelmiyorsunuz, şeyle geçelim ya.
Ben araba bulup geliyorum.
I got supplies.
Al. Bana 556 lazım. Ben geliyorum dur. Bir araba alıp geliyorum. Ha,
Çantanda yer yok mu ya?
I got supplies.
Alsan ne olur yani.
benzin alın benzin benzin.
I only have a pan. Does someone have a gun?
Ne kadar çirkin bir sesi var.
I got supplies.
Geldi.
Marked a location.
Hani
Marked a location. I got supplies. Marked a location.
Tam bu değil diyor da.
I need a scope.
The key to winning is to stack the odds in your favor, no matter how minor they are.
Buna bakma gel.
I got supplies.
Aa, şu bölümden nefret ediyorum arkadaş ben ya. Ya ne araç var ne loot var ya. Bunu kurtartır mısın ya?
I need a scope.
Nezihe oyun oynuyorum. Bitsin tamam Nezihe. Neymiş?
Buraya girilmemiş bile, nasıl adam var ya.
Okay. Okay.
Hı hı. Sen isteklerini söyle teker teker, biz şey yapacağız, ayarlayacağız şimdi. Yine alan geliyor.
I got supplies.
Alan geliyor.
Yanak işaret dedim. Bir alsana diyorsun ya.
Konya'ya gelmemiz artık zorlaştı.
B5'te yanak işaret dedim ya. Bak gitsene üst katta.
Marked a location.
Arkadaş neymişsiniz siz ya? Neymişsiniz ya?
I got supplies.
Ne parti ya?
I only have a pan. Does someone have a gun?
Alanı görüyor musunuz? Alana bakın, alana, alana, alan nerede? Ne evlerde durması? Çünkü'ye girmeyeceğim ki ben.
Hey girl, wanna get a drink before we go?
Ama girebilirim yani, isterseniz benim için sıkıntı yok. Bunu buraya kim koydu ya?
Sivas Belediyesi koy.
Boş verin, boş verin, gidelim.
Vurmaz, vurmaz abi sen buna. Aha, avrat kısmının süreci araba böyle olur işte.
Hay Allah'ım ya. Bana kim verdi bu aracı?
Arabaya vurmadan vurmadan sağ.
Burada mı durayım?
Watch out!
Burada çatışma olmuş. Ama hepsi de bot. Geberik botlar.
Wait.
Pusu kurmuşlar. Dikkatli ol.
Kim benim tekerimi patlattı?
<laughs> Asla ben öyle şeyler yapmam. Ya git be, ben tekerden patlatmadım. Ben arabaya bile ateş. Drop var Musa abi, önümüze drop iniyor. Bas abi bas.
Ben de az önce de ayak sesi alıyordum. Kimse yoktu.
Ya buna bakma sen ya. Bunun vardı. Hı. Ne? Çiğ köftemi çekti. Yanınızın çiğ köftesi yok ya. Param yok.
Sesleri çıkmıyor ki. Ne adam var diye işaret yapıyorlar. Ne bir şey yapıyorlar.
Adamı bayılttım ben. Yürün lan, yürün lan.
He, yürüyün. Tamam tamam tamam. Sakin olun. Sakin olmayın. Niye sakin oluyorsunuz? Adamlar sıkıyor.
<laughs> Basın lan. Lan basın. Lan.
Ulan var ya. Şu drop sevdanız yüzünden ne gelirse şu drop geliyor başımıza arkadaş ya.
Teşekkürler.
<laughs> Ya öldük ya. Hepsi balapların yüzünden öldük vallahi.
O dropta ne var ben anlamıyorum arkadaş ya.
Ha, kedi köpek seni.
Allah hepinizden razı olsun. Pek tatlıydı. Et ekmek gibiydi aynı. Hepinizi seviyorum.
Ben çıkıyorum.
Allah'a emanet olun. Ben de çıkıyorum.
İyi akşamlar.
Yemek yiyeceğim.
Görüşürüz.
Yemek yiyeceğiz. Bakın arkadaşlar. Ben saat 8, 8.30 gibi uygunsa girin hepiniz.
Vallahi bana zor. 10, 11'e doğru girerim ben.
Tamam. Hadi görüşürüz. Hayırlı.